Evet arkadaşlar. Ee, yeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayım yine. Evet, şimdi <sighs> oyuna başlayalım. Ama arkadaşlar e, kostümü beğenenler lütfen like atsın ya da yorumlara beğendik desin. Evet, şimdi başlayalım. Hadi ya. Bunu kapat, takım ya. Takipten çıktım. Arkadaşlar şuraya, şuradaki mekana atlayacağım. Sonra da dinozor bölgesine inşallah gideceğim. Herkes dinozor bölgesine gidiyor ama ben dinozor bölgesine şuradan bir şeyler aldıktan sonra gitmeyi planlıyorum. Çünkü buradan kutulardan güzel şeyler çıkabiliyor. Hadi bakalım. İnişimizi yapıyoruz. Oo. Ve inişimizi yaptık tam da çağrı makinesinin dibine. Şunu al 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 al. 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 Görüntüler biraz geç gelebilir. Ya sen niye geldin? Sen niye geldin kanka? Sen niye geldin? Sen gelme işte. Bunu da ben aldım. Oy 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 oy. Evet, bu dükkan cadılığı şey kutusu. Tamam, bunlarla bir şeyler alabiliriz belki. Ne çıkmış? Oy, M yirmi dört mü ne diyorsun? Çok teşekkürler kanka. Şunu yükseltelim. Hadi bakalım. Niye şöyle durumda biz? Ha? Evet, hadi bakalım. Ve dürbünümüz olsa daha iyi olur da. Ne oldu be? Burada niye yükseltiliyor yazıyor? Onu anlamadım. Ayak sesi var. Evet ve bir numara halletti. Neyse arkadaşlar, ben biraz action yapacağım. Action olacağım. Oy tamam. Şurada bir şeyler var mı? Yok. Oy oy. Al. Hayır. Nereden vurdu ya? Aga nereden vurdu bu? Adam görünmüyor da. Nereden vurdu ya? Bari beni de öldür be.
Şuraya bir help atalım. Ha. Ya beni kurtarın ya da öldürün de bari çağırsınlar be. Hadi. Üç numara beni al. Tamam. Mikrofonum açık değil işte. Buradan çıkar mıyım ya? Ha, çıktı. Bir daha help atalım. Üç numara hadi. Hadi ya. Alsana beni. Kurtar beni. Hı, acilen içeri kaçmam lazım. Hı, sargı bezi falan bulmam lazımdı. Helal. Üf, bir can basamadım ya. E hadi. Can basalım. Üf, şu sargı beziyle can basmaktan daha eziyet, eziyet yapacak bir şey var mı ya? Adam nerede? Az önceki adam. Gören var mı? Göreniniz? Ya ben niye şöyle duruyorum ya? Gidip şu elim dokunuyor. Burada. İnşallah bunda sargı bezi falan vardır ya. Aga. Üf, yokmuş. Mükemmel ya. Mükemmel. Böyle mi dalacağım ben buraya? Neyse şunu basamamışız. Bari basalım şimdi. Tamamdır. Ama dürbün falan hiçbir haltımız yok. Mükemmel o da. Ha, bir dört x'imiz varmış. Ama bunları nereye keseceğiz? Ama neyse biz bir gidelim. Bakalım.
Evet, kimsecikleri göremedim. Yürümeye devam. Bakalım. Baka baka gidiyoruz ki yakalanmayalım birden. Kanka nerede tehlike gördün? Oo, orada tehlike görünüyor. Ben niye göremiyorum? Hani ya? Nerede? Kanka ben niye göremiyorum? Öf. Şöyle bir kafadan. Lan kafadan vurdum adamı. Ay. Lan adama. Hayır. Hayır ya. Aga. Öf. Şu kötü olacak. Neredeyse hiçbir şeyim yok. Biraz kötü. Direkt bir iş yapalım ama şunun üstüne inebilir miyim ki ya? Şunun üstüne inersem çok güzel olur. İnemezsem de artık öldük arkadaşlar. Yani yapacak hiçbir şey yok. Hop. Buradan beni görmeleri neredeyse imkansız. Yani böyle yatmışken. Oha. Bir dakika. Abi bug oldu. Abi bu ne ya? Altımda adam var. Mükemmel.
Abi nasıl dört oyuncu var be? İneyim mi? İneyim bari ya. Ya abi bari Dino'yu bıraksaydınız be. Hayvana da acımıyorlar ki bunlar. Hayır böyle gö- böyle kahraman gibi de dalmak istemiyorum. Anam yanlış cevap. Bu arkadaşlar şu an telefonla oynuyorum. Telefondan biraz zor. Tamam. Seviye iki kask bulduk. İyi. Şöyle bir kapat. Aha, aha. Oğlum adam nerede? Şunları alalım. Adamlar nasıl pusuyorsa. Arkadaşlar bu arada haritanın sağ üst köşesinde bölgedeki oyuncu diye yazıyor yani. Ama bu sadece e, özel alanlarda yazıyor. Her yerde yazmıyor yani. Oradan bilebiliyorum kaç kişi olduğunu. Abi üç kişi neredesiniz? Şimdi bunlardan muhtemelen bir tanesi bot. Yani çoğu zaman öyle oluyor. Ama iki tanesi nerede? Ayak sesi falan da yok ya. Abi bu ne? Dino'nun kafasındalar mı? Allah Allah. Nerede bu ya?
Aman be yeter. Pusmaktan yoruldum. Hiçbir şey yok ya. Ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Şunu evcilleştireyim de şunu bir. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Kaçalım. Nasıl? Bu bayağı ileri zıplıyor. Lan adam. Uy. Uy arkadaşlar son vuruşu ben yaptım. Ve win aldık. Uy. <laughs> Uy oha, adamda A V M varmış. Çüş. Ay bu ne? Uy. Çok güzel be. altı x. A V M'yi mükemmel buluyorum ya. Son vuruşu ben yaptım. Mükemmeldi be. Kanka ne haber kanka? <laughs> Pompalı değildi galiba, başka şey. Neyse. Hadi bakalım. Bir oyun daha girsek mi diye düşünüyorum da. Bari bir tur daha girelim ama bu sefer Vic girmeyeceğim. Çünkü Vic'i yani birazcık seviyorum ama aşırı sevmiyorum. Neyse, boşver. Şimdi Nus'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu, bu Nusa'da neredeyse her zaman e, şu kalp şeklindeki adı yani Low Island'a atlıyorum. Arkadaşlar yani hep iyi bir silah çıkıyor. M, M dört yüz on altı falan çıkıyor yani. Şuraya inelim. İnelim, inelim, ine, inelim. Böyle M dört yüz on altı, A K, G P falan çıkıyor. Ben de seviyorum o silahları. Evet, şu müzik de çok hoşuma gidiyor ya. Al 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 al, her şeyi topla. Bunu falan da al. Ne çıktı? A K. A K candır, gerisi yalandır. Evet. Şimdi başka şey, ha, şunlar varmış. Bir de diğer eve bakalım. Bak, diğer, bakalım diğer evden ne çıkacak.
Oh oh, biraz yıkanalım, biraz yıkanalım. Oh oh, mis gibi olduk. Neyse evet. Şimdi evimize girelim. Oy, burada bayağı şey varmış gibi görünüyor. Lazer. Aa, U M P. Yani şu U M P'yi alayım. U M P de aslında ben seviyorum ya U M P'yi de. S K S yok ya. U M P, U M P. Niye hep U M P çekiyor? Şunu alayım, belki bir şey çıkar. Tamam. Arkadaşlar şu teklimizi atlayıp gidelim. Bir dakika bir bakayım şuraya. Lazer sevmiyorum arkadaşlar ya. Ben sevmiyorum yani şahsen. Şurada atayım. Ay geçmişiz. A K yerimizi alalım ve hadi be. Çık çık. Çık kanka. Sür. Şu şuradan birazcık loot yapayım hadi ya. Şu kenara bırakacağım. Tamamdır. Şimdi dal. U M P yerimizi alalım. Atsana ya. İlla bir atmam mı lazım? Oy, susturucu. A K susturucu. Yeah, en sevdiğim şeylerden. Oh baby, oh baby. A K susturucunu çok güzel oluyor. Zıgı zıgı zıgı. Bombalarını. He, bombalarımızı alalım. Ee, elimize bomba alalım. Heh, tamam. Ama öyle şimdi atmak için değil yani. Bir şey falan olursa elimizde olsun. Hadi bakalım. İki tane al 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 al. Her şeyi al. Eline ne, gel, ne gelirse al. <laughs> Sis bombasını da alalım. Ne olur ne olmaz. Ana. Bir dakika ya. Elinde silah var. Ne yapayım? Ya kolsuz muyum be? Bu alan çok vurmaz arkadaşlar. Evet bot. Oha nasıl bayıldım lan. Baksanıza arkadaşlar. Ne güzel ses çıkıyor. Susturucu çok güzel oluyor. Okay. Aa, çantada yer yok. At şunları. Şunu da at. Tamamdır. M dört yüz on altı oynardım da şimdi değil ya. Arkadaşlar ilk alanlar öyle çok fazla vurmuyor ama sonra ikinci, üçüncü alanlar böyle fazla vurmaya başlıyor. Oy bayağı da varmış ha. Şöyle bir işaret koyayım. Hatta şuraya koyayım ya. Daha iyi olur.
Hadi ya. Ne bitmez alanmış. Şunun içine girsem cam basacağım da. Bak. Bu ne ya? Az olmaz aga, olmaz aga. Hayır. Hayır abi ya. Yapma şunu. O kadar güzel başlamıştım be ya. Öf. Neyse ya. Sıkıntı yok. Zaten yani keşke biraz daha böyle science fiction doğru falan atlasaydım da. Neyse ya, sıkıntı yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bunun devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, yani oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve hmm, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hepinize bay bay.